Test Atölyesi YouTube kanalımıza bir defa daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Idioms üç videosuyla karşınızdayız. Olmaz senden oyuncu, sen git yine infinitive gerund anlat, deyim anlat. Bu bin sekiz yüz otuz sekizde Charles Dickens Oliver Twist'i yazıyor, orada geçiyor. Adını unuttuğum bir şey var, vali mi artık kimse, imparator mu, müsteşar mı kimse artık bilmiyorum. O zaman <laughs> dörtte mi geçiyoruz?
Evet.
Dört numara. Tamam dedi, hadi iki gün git. Ya işte üç gün olmaz mı Mustafa Bey işte yani sabah kalkıyorum altıda hemen senin dediğin gibi listeningleri yapıyorum Yavuz. Mesela sınavdan çıktın. Nasıl geçti bu sefer Y D S diyorum. Ya ne zaman böyle bir şeyin Türkçesini Eray'a bakarak söylüyorsam bilin ki, tamam mı? <laughs> Eskiden gönderdiğimiz mektuplar böyle. Sevgili halacığım nasılsın, iyi misin? Gözlerinden öpüyorum, ellerinden öpüyorum, yaşıtlarımın bıttırı yala, zarfa koy, gönder, orada işte. Ve şimdiki sırada atma, şimdiki sırada ne var? Şimdiki sırada vedalaşma var.